17 Mart 2022 evde bakım maaşı yatan iller hangileri? Evde bakım maaşı güncel liste. Videomuzun kaynağı Sabah gazetesidir. Evet değerli izleyenlerimiz, Mart ayının gelmesi ile evde bakım maaşlarına ilişkin araştırmalar da başladı. Asgari ücrete yapılan zam ile 2022 yılında evde bakım ödenekleri de 2706 TL olarak ödenmeye başlandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından hak sahiplerinin hesaplarına yatırılan evde bakım paraları SMS yolu ile ve e-Devlet aracılığıyla sorgulanabiliyor. Peki, 17 Mart 2022 evde bakım maaşı yatan iller hangileri? İşte evde bakım parası güncel listesi. 17 Mart evde bakım maaşı yatan iller. Evde bakım maaşları, bakanlık tarafından il il yatırılıyor. Şu ana kadar Tokat, Kırşehir, Bolu, Osmaniye, Ordu, Afyonkarahisar, Hatay, Çanakkale, Aksaray, İzmir, Antalya, Diyarbakır, Ankara, Kırıkkale, Balıkesir, İstanbul, Konya, Kocaeli, Şanlıurfa, Niğde, Bilecik, Uşak, Gaziantep, Manisa, Mersin, Çorum, Samsun, Bursa, Adana, Batman, Düzce, Sakarya, Kayseri ve Tekirdağ'da evde bakım maaşları yatırıldı. İlerleyen günlerde diğer illerinde yatırılması bekleniyor. 2022 evde bakım maaşı ne kadar? 2022 evde bakım maaşı ücretleri asgari ücretin açıklanmasıyla birlikte belli oldu. Buna göre, 2021'de 1798 TL olan evde bakım maaşı 2022'de 2706 liraya yükseldi. Evde bakım maaşı sorgulaması nasıl yapılır? Evde bakım maaşı ödemelerini e-Devlet üzerinden sorgulayabilirsiniz. TC kimlik numaranız ile e-Devlet şifrenizi kullanarak giriş yaptıktan sonra arama çubuğuna, engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama, yazın ve tıklayınız. Açılan sayfada maaş ödemesi ile ilgili detaylar ulaşabilirsiniz. Engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama özelliği Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sekmesinin altında bulunur. SMS ile evde bakım maaşı sorgulaması nasıl yapılır? Evde bakım maaşı bakiye takibi SMS yolu ile de gerçekleştirilebilir. Maaşlarını Ziraat Katılım Bankası aracılığı ile alanlar, cep telefonlarının mesaj bölümüne, bakiye, yazıp, 4747 SMS atarak sorgulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Mesaj göndermeniz dahilinde bir SMS ücreti operatörünüz tarafından tahsil edilir. Evde bakım hizmeti kimlere veriliyor? Evde bakım hizmeti almak isteyen durumları uygun olmayan, engelli ya da bakıma muhtaç kişiler evde bakım hizmeti nasıl alınır araştırmalara başladı. Evde bakım parası almak için gerekli şartlar. 1. Gelir kriterlerinin uygun olması. 2. Bakıma muhtaçlık kriteri. 3. Ağır engelli olduğunu belirten Sağlık Kurulu raporu. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.